Dümdüz herhangi bir ilacı alın. Bakın herhangi bir ilacı alın. İşte kullanıldığı alanlar, faydaları şu kadardır, bakın şu kadar. Ama yan etkilerine, side effects'lerine baktığınız zaman iki sayfa, üç sayfa ve sekiz on puntolarla yazılmış. Ee, Sağlık Bakanlığı'nın her ay te, şeyden, e, piyasadan kaldırılmasına karar verdiği ilaç listeleri yayınlanır. Ben düzenli takip ederim. E şimdi bir ay öncesine kadar kullanılan ilaç bir anda bir bakıyorsunuz piyasada yok. Neden? İşte ya kanserojen ya işte yan etkisi bulundu ya bir şeyler. Ama o zamana kullan, kadar kullanan insanlar, ya sadece tarım ilaçları da değil, bize verilen ilaçlar. İşte mesela tam zamanıdır, işte pazara gidiyorsunuz, kıyamet gibi ortalık çilek kaynıyor. Bakın bir şey söyleyeyim. Dünyada en fazla tarım ilacı kullanılan, enfekte edilmiş sebze meyve hangisi derseniz ilk sırada çilek diyorum.